Gel, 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 gel. Gel kızım, gel.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir Torbalı Taşkesi köyündeyiz. Paşa abimizin işletmesindeyiz değerli dostlar. Çok merak ediyordum ve hep gelmek istiyordum. Nasip bugüneymiş abi. Yaklaşık bir yıldır telefonlaşıyoruz, randevuleşiyoruz, randevu iptal oluyor, gelemiyoruz.
Aynen, aynen. Nasip bugüneymiş.
Evet.
Hoş geldin kardeşim.
Abi hoş bulduk abim.
Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, Allah şükürler olsun. Kardeşim sen abi nasılsın? Kardeşimiz de Fırat. Paşa abi, şimdi izleyicilerimize bir kendini tanıtırsan sevinirim.
Çok Ben Paşa Erez, e, İzmir Torbalı Taşkesi köyünde oturuyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum. E, koyun işi bir hastalık işidir. Sevmeyen yapamaz bu işi. bin dokuz yüz seksen sekizden beri e, bu hayvan işindeyiz.
bin dokuz yüz seksen sekiz
bin dokuz yüz doksan sekiz.
doksan sekiz. Evet.
Aynen öyle. Yani yirmi yedi senedir bu hayvanların içindeyim ben. E, seviyorum bu işi yapmayı.
Abim e, koyunlarımızın ırkı neydir?
Sakız melezi de var içinde. Tayrova da var, Merinos da var. Hani ben hoşuma giden koyunu dama atıyorum, bakıyorum onlara.
Yani bir koyunda bir hayvanda ışık varsa onu hemen alıp besliyorsun abi.
Aynen. İkizlik oranı güzelse, süt verimi bir de et verimi güzelse o hayvanı damızlık bırakıyorum.
Abi şu anda kaç koyunumuz var, kaç malımız var işletmemizde abi?
Şu an burada yetmiş beş tane koyun var. yirmi, yirmi, yirmi beş tane de kuzu var.
yirmi beş adet kuzu var.
Kuzumuz var, evet, küçük kuzularımız var.
Abi hayvanlarımız gerçekten içinde çok güzel ve eski kan var, kaliteli mallar var.
Da evet.
Yayılıma falan çıkartmıyor mu abi?
Yayılıma bahar ayında biz çıkarıyoruz yayılıma. Yani otlar, yağmurlar yağdı mı, yeşillikler çıktı mı yayılıma salıyoruz. Ee, otlar kurudu mu Mayıs'tan sonra bir üç dört ay biz içeride hazır yemle bakıyoruz bunlara.
Evet.
Yani yedi sekiz ay dışarıda yayılıma çıkarıyoruz yani.
Şimdi doğuda kışın insanlar içeride bakar.
Evet.
Biz burada yazın içeride bakıyoruz.
Aynen. Doğunun tam tersi.
Tam tersi.
Aynen.
Aslında şimdi hayvanı biz salsak meraya doyurur mu kendini doyurur. Ama bizim istediğimiz gibi kendini doyurmaz.
Aynen. İstediğimiz şekilde yani e, doğudaki imkanla buradaki imkan bir değil. Doğuda anız çok.
Evet.
Burada bizim olduğumuz bölgede anız olmadığı için hani kuru otla da hayvan olmuyor. Hani istediğimiz kiloya varmıyor, istediğimiz zaman koç almıyor.
Aynen abi.
O yüzden içeride bakıyoruz, bakımı güzel olsun ki ikizlik oranı da yüksek olsun. E, hayvanın bakımı da güzel olsun.
Abi ağırlıklı olarak hangi ırk var elimizde şu anda? Ağırlıklı olarak beyaz, kıvırcık diyebileceğimiz.
Şu an beyaz kıvır, kıvırcık daire bakırı, yani yüzde yetmişi şu an beyaz kıvırcık daire bakırı.
Abi şimdi yılın kaç ayını içeride bakıyoruz?
Yılın dört ayı içeride.
Yılın dört ayı içeride.
Aynen öyle. dört beş ay falan içeride. Bir altı yedi ay da dışarı salıyoruz. Doymadı mı ekstradan yem de veriyoruz.
Yem vermekten çekinmiyorsun o zaman.
Aynen öyle. Yoncalar dolu. Yemde sıkıntı yok.
Yeter ki yesinler abi.
Aynen, mal sahibine çeker. Sen bakım yaptın mı bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Biz bağ yapalım.
Aynen öyle. Vereceksin ki o da sana geri dönüşü olacak, sana verecek o da.
Evet. Şimdi e, dilerseniz arkadaşlar Fırat kardeşimizi tanıyalım. Şimdi abi bu iş tek kişiyle yapılmıyor.
Olmaz.
Anladığım kadarıyla aile işi ve bu işin tam da ortasında, göbeğinde sanki Fırat var.
Aile işi bu iş. Fırat benim sağ kolum.
<laughs> Evet.
Fırat olmazsa hayatta ben bu işi yapamam. Bir kuzu mu hasta? Fırat yakalar onu.
Evet.
Hani bir ekstradan bir işim çıktı. Fırat gelir çobanlık yapar, bana yardımcı olur. Ben gidip işimi hallederim. Fırat, hayvanlar Fırat'a emanet.
Evet. Fırat koyun doğurtmayı biliyor mu?
Evet.
Sağımı biliyor mu?
Az kalır.
Sağımı da yeni yeni yarışıyor.
Yeni yeni alışıyor.
Evet. İğne vurmayı biliyor, çobanlık yapmayı biliyor, sağım yapmayı biliyor, şey, e, doğurtmayı biliyor ko- koyunları.
Evet. Yani sen evde yokken Fırat her şey yapabiliyor.
Sağ kolum Fırat var. Evet.
Vallahi tebrik ederim kardeşim seni ya. Tebrik ederim. Yaş kaçtı? Sesli konuş biraz. Sesli.
On bir.
Mikrofon takmadık arkadaşlar.
Fırat on bir yaşında.
Mikrofon niye takmadık? Şöyle bir koyun, keçi, inek, tavuk seslerini alalım diye takmadık.
Organik olsun diye.
Organik mikrofon hemen arkamızda ama
Gerek duymadık.
sadece bizim sesimizi duymayın. Hayvanların da sesini duyun diye takmadık.
Aynen öyle. Köy ortamı.
Köy ortamı.
Aynen.
Ben
Köyde hayat var.
köyde hayat var aynen abi.
Aynen öyle.
Şimdi Fırat, senin yaşıtların çoğu okul okuyor.
Okul okuyor.
Zaten şu an tatildeyiz abi.
Şu an tatildeyiz.
Tatildeyiz. Denizlere gidiyorlar, şuraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar.
Keyif yapıyor.
Keyif yapıyor, geziyor, sen hayvancılık yapıyorsun. Bundan dolayı şikayetçi değil misin ya?
Bu baba
Ne?
Değil misin?
baba mesleği.
Devam et.
Abi bu istekli yapıyor belli.
Seviyor bu işi ya Fırat.
Seviyor ya.
Seviyor. Koyun olmadım ben baba yapamam diyor. Yani illa koyun olacak diyor evde yani.
İlla koyun olacak diyor.
Ben satacağım diyorum. Yok diyor baba, ben bakarım diyor koyunlara.
Evet.
Seviyor.
Şimdi e, evet farkındayım arkadaşlar. Koyunların verimlerine geçeceğiz. Ben çocuklarla abi şu anda benim evde nereden bakarsan yedi sekiz çeşit yani ırk olarak hayvan var.
Evet. Evet.
Geçen gün dediler bizim altın keçimiz yok.
Altın keçi.
Evet. Gittim bir oğlak aldım. E bunun tekesi yok. Onu da bugün aldım. Onu da götüreceğiz eve. Her şey olacak diyorlar.
Evet. Her çeşit olacak ya.
Her çeşit olacak diyor.
Ben de öyle yani, her çeşit hayvan hani hoşuma gitti mi e, hiç satmam ben o hayvanı. Hani ölene kadar benim kapımda ölecek. Mesela bir tane koyunum var burada. iki bin on dokuzdan beri benim yanımda. Onu hiç satmam hani şimdi yirmi milyar da verseler, yirmi beş milyar da verseler satmam.
Şöyle abim bir çeksin. Ama bak şimdi satılacak bir koyun değil.
Bu koyunumu.
Bak şimdi örnek ver.
Bu koyun.
Sen bu koyunu satacak olursan koyunculuğu bırak.
Ee, yok, hayatta satmam onu.
Koyunculuğu bırak.
O benim altı yedi
Şimdi insanlar diyor ya abi, sönmez şöyle olur böyle olur.
Evet.
Bana göre sönmez budur abi.
on numara koyun bu. Hem süt verimi altı senedir bende, beş sene ikiz getirmiş.
Sönmez budur abi.
Bir sene tek bir tane getirmiş. Yani beş sene üst üste ikiz getirmiş.
Ama elle kovaya alırken, sağarken de örnek diyorum.
Çok güzel süt var maşallah.
Keçi hiç düşünmüyorsun.
Hayır abi bu, bu hani yani bu çoğu keçi bunun tırnağına su dökemez.
Keçi gibi süt veriyor. Yani keçi insanı unutturuyor.
Süt konusunda maşallah.
Evet. Abi madem koyunların verimine geçtik.
Evet.
Şimdi abi burada yetmiş beş yaklaşık seksen kadar koyunumuz var dedik.
Evet, evet.
Ağırlıklı olarak dedik abi Tayrova melezleri ile kıvırcıklar var.
Kıvırcık.
Yani bizim buraların beyaz koyunları.
Evet. Beyaz koyunu var, evet.
Tire'nin beyaz koyunu diyebiliriz.
Evet.
Kiraz'ın beyaz koyunu diyebiliriz.
Ödemiş'in, evet.
Yani bizim bölgelerin beyaz koyunu.
Bu yani İzmir, İzmir'in hayvanı.
Abi şimdi koyunlarımızın içerisinde verim olarak bu ikizlik oranı olur. Ee, şey olur. Et olur ya da örnek diyorum süt olur abi. Kısacası verim olarak hangi koyunlarımız daha verimlidir?
Ceyhan kardeş, şimdi sakız koyunu çok narin bir hayvandır. Bakın, bakımı çok güzel olması lazım.
Evet.
Hani çok meraya ayak uyduramaz hayvanlar.
Evet.
İçeride bakıldı mı sütü de kuzu verimi de güzel olur. Ama kuzunun gelişimi çok geç oluyor. Geriden geliyor.
Geriden geliyor.
Ama bu beyaz kıvırcık koyun olur, Tayrova olur. Gelişimi sakız kuzuya fark atıyor.
Şu olur. Beyaz koyundur. Sönmezdir.
Evet.
Karyadır.
Evet.
Değil mi abi?
Evet.
Yeter ki beyaz kan, e, koyunun kanı olsun.
Aynen.
O hayvanlar direktmen besiye cevap verebiliyor.
Yani a aynen. Aynen bıldırcın gibi oluyor. Aynı yemi sakıza da ver, kıvırcığa da ver.
Aynen. Maşallah. Evet.
Bu ona fark atıyor. Aynı yemi yiyor ama bu fark atıyor ona.
Fark atıyor. Aynen. E şimdi sakızın da tabii ki avantajları var. Sakız koyunu yanda koç olsun. Boş durmaz. İkizlik oranı yüksektir.
Senede iki, iki. Evet.
Yılda iki defa da doğurabiliyor.
Evet.
Ama ete gelmiyor. Ya da ete de gelmiş olsaydı hepimiz sakız yapardık.
Ete, ete gelmiyor. On numara olurdu. Aynen. Bu kıvırcık koyun yani büyük başın simenteli, yani küçük başın simenteli olarak geçiyor bunu.
Aynen.
Yani çabuk gelişiyor, çabuk ete geliyor. Bakım oldu mu bunların da ikiz oranı, oranı yüksek.
Abi şimdi büyük başlığı bilenler bilir şimdi.
Evet.
Bana göre sakız koyunu Holstein'dir.
Aynen öyle. Bu kıvırcık da simenteldir.
Kıvırcık simenteldir.
Aynen öyle.
Sönmezlerle karyalar akbaşlardır abi.
Aynen öyle. Doğru söylüyor.
Olay budur.
Aynen olay budur.
Olay bu.
İyi tespit.
Aynen şöyle bir hayvanların içinde gezelim.
Gidelim.
Abi şöyle bir gösterelim hayvanlarımızı. Mallarımız güzel valla maşallah.
Maşallah.
Abim hayvanlarımız koç aldı herhalde.
Evet, koç alıyor. Gebe olanlar da var. Hala koç, koça gelmekte olanlar da var.
Abi şu kilitli sistem çok ilgimi çekti abi ya.
Çok güzel.
Ne işe yarıyor abi bu?
Bu Ceyhan kardeşim, şimdi kolu indirdik mi hayvanlar şak diye kilide giriyor.
Evet.
İlacını yap.
İlacını yap, iğneni vur, ne yaparsan yap, sağımını yap, koyunlar yani bir yere kıpırdayamaz.
Sağımını yap. Evet.
Çok rahat. Bizim çobanlar için muhteşem bir icat. Biz çok memnunuz.
Abim seni tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bunu aldığın için değil. Şunu yaptığın için.
Su zinciri.
Şimdi abi bu bunu ip kopuyor.
<laughs> E, ip yapıyorduk, kopuyordu.
Bağlamazsan abi gece sen yatarken hayvan burada kilitli kalıyor.
Bağlaması kilide kalıyor. Aynen öyle.
Allah korusun. Yani çoğu insan kilitli hayvanı bıraktığı için hayvan ölüyor abi.
Tabii canım, hayvan ayakta yedi sekiz saat kaldı mı, gebe oldu mu dayanamaz bu hayvan.
Dayanamaz.
Aynen öyle. En iyisi ben çözüm buldum. Gittim zincir aldım, taktım. Kopması yok, çürümesi yok.
En iyisi, en iyisini yaptın abi.
Aynen, kafam rahat.
Kafa rahat. Böyle olacak abi ya.
Bir şey yaptım, hakkını vereceksin.
Bir şey yapmak istiyorsan burada olmayacak.
Evet. Aynen öyle.
Burada olacak. Yapılmış olacak.
İçinde, içinde olacaksın.
İçinde olacak abi. Şimdi gece gideceksin abi, acaba
Aynen öyle. Kend kilide kaldı mı? Kilide açık kaldı mı?
mandal düştü mü, düşmedi mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kendileri de bak sürtünüyor, oynuyor.
Sürtünüyor tabii, hayvandır bu.
Bazen açabiliyorlar, kapatabiliyorlar.
Koç alım zamanıdır hayvanlar, e, faaliyette canlıdır, gidip geliyor, illa çarpıyor, kilidi açıyorlar. O yüzden zincir oldu mu hayat açılmaz.
Evet. Peki abim, koyunlarımızın ikizlik oranı nedir dedik?
Ceyhan kardeşim, bu bakıma göre değişir. Bakım güzel oldu mu yüzde yetmiş, yüzde altmış beş, yüzde yetmiş, yetmiş beş arası e, randıman alırsın ikizlik oranı.
yüzde yetmiş yetmiş beş arası.
Bakım güzel oldu mu? E, bakım güzel olmadı mı sayı düşer.
Evet. Şimdi e, bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Ya beyaz koyun o kadar e, doğurmaz.
Getirmiyor. Evet.
Bizim beyaz koyunlarımız arkadaşlar genelde Tahirova'dan ve Doğu Friz'den geliyor.
Aynen öyle.
Bunlar kıvırcık değil. O yüzden dedim bunlar Kiraz'ın, Tire'nin, Ödemiş'in beyazı.
Aynen. Ödemişim. Evet.
Bizim buradaki koyunlar pırık da değil, ee, şey de değil, kıvırcık da değil.
Evet. Evet. Aynen.
Buraya herkes işte Doğu Friz koçunu getirmiş, Tahirova koçunu getirmiş. Eski pırıta ve e, şeye kıvırcığa çiftleştirmiş.
Melez olmuş.
Ortaya böyle bir ırk çıkmış.
Hem et ırkı hem süt ırkı.
Aynen.
İkizlik oranı da güzel bir e, hayvan çıkmış ortaya.
Bir de çok çabuk ete geliyor abi.
Memnunuz. Çok çabuk ete geliyor maşallah.
Bir de sütlü hayvan. Peki abim, e, hayvanlarımızı sağıyoruz mu abi?
Dur git oradan. Şu an kuru dönemde hayvanlar. Şu an koç alıyor.
Yok, normalde sağım yapıyoruz mu?
Normalde sağım yapılıyor ve Nisan, Mayıs, Haziran ayları. üç ay bir sağım yapıyoruz hayvanlara.
Süt verimi nasıl abi?
Süt verimi güzel. E, biz sütümüzü mandıraya da sütçüye falan vermiyoruz. Kendimiz peynir yapıyoruz. E, köyle satıyoruz.
Evet.
Kendimiz değerlendiriyoruz sütümüzü.
Kendiniz değerlendiriyoruz. Çok güzel abi.
Evet.
Şöyle maşallah hayvanlar güzel abi.
Tamam, git oğlum.
Abi peki kaç hayvana bir koç var ya? Ben merak ettim şimdi koçun az gibi.
Şu an, şu an burada üç tane büyük, üç tane genç koç var iki yaşında.
Evet.
üç tane de bir yaşında koç var.
Yani şu an iki tane boynuzlu koçumuz var.
Evet. Şu koçları tercih etsen daha güzel olur abi.
Bu mu?
Şunları evet.
İşte bu var, bir de şu Tahirova var.
Sakız var, sayı var, melezi işte dediğimiz zaman Tahirova, kıvırcık melezleri falan.
Yani Tahirova, Tahirova, Tahirova melezi. Şunda sanki merinosluk da var şu koyunda.
O da melezi var abi maşallah.
Evet.
Hayvanlar güzel.
Evet. Et ırkı ya, seviyorum ben bu hayvanları.
Aynen. Abi sevilmeyecek gibi değil ya. Peki abim, insanlarımız haykırıyor. Hayvandan para kazanamıyoruz diyor. Sence abi nasıl? Para kazanılıyor mu?
Ceyhan kardeş, iki, iki ayaklı hayvanların içinde en bereketlisi tavuktur.
Evet.
Dört ayaklı hayvanların içinde en bereketlisi koyundur. Koyun hiç, hiçbir zaman seni kimseye muhtaç etmez.
Evet.
Kendin bakarsan, hani biraz meracılık da yaparsan, meradan faydalanırsan, hani koyun kadar bereketli bir hayvan ben görmedim. Hani dediğim gibi az önce bin dokuz yüz doksan sekizden beri, hani yirmi yedi senedir koyunların içindeyim ben.
Evet.
Hani büyük başla yaptım, e, küçük başladım ama küçük baş kadar bereketli bir hayvan yok.
Evet. Küçükbaş gerçekten bereketli.
Zarar, zarar Allah'ın izniyle hiç olmaz bu küçük başta. Ha kendin bakarsan.
Abi hedefte olan değil, nasipte olan vardır.
Aynen öyle. İşin içinde olacaksın.
İşin içinde olacaksın. Bugün hani yemi verdim ben gideyim, ertesi gün geleyim yok.
Kendin yapacaksın. Olmaz. Aşısını yaptır aşını, çoğaltır aşını demişler. Aşısını yapacaksın.
Aynen.
İğnesini, hapını ve vuracaksın. Yemini, karnı doyurdun mu koyun seni yarı yolda hayatta bırakmaz.
Abim şöyle şu koyunu da bir çekebilir miyiz? Piyasaya çıkmış.
<laughs>
Bu koyun kaç yıldan beri sendeydi abi?
iki bin on dokuzdan beri bende bu koyun.
iki bin on dokuzdan beri sende. Maşallah abi. Keşke abi şöyle bir otuz kırk koyunun olmuş olsa.
Keşke olsa ben.
Arkadaşlar hep birlikte maşallah çekelim.
Maşallah maşallah diyenin Allah iki kat versin ona.
Maşallah maşallah maşallah. <laughs>
Aynen. <laughs> Bu koyun kapımda ölecek Allah'ın izniyle. Ben bunu ay hasla satmam bunu.
Nasip abi inşallah.
Yani ona söz vermişim o koyun.
O, o, o koyunlar güzel abi.
Yani o koyun güzel maşallah.
Abim teşekkür ettim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Yani bize kapını açtın.
Kendine iyi bak.
İneklerin de var.
Evet.
Hiç oraya girmeyelim. İnekleri sütünü sağıp mahalleye veriyorsun herhalde.
Aynen öyle. Mahalleye veriyoruz, köyle veriyoruz.
Evet.
Kendi buzalarıma buzalara veriyorum. Kuzu ekstradan e, annesi bakmaz olur.
Aynen.
E, koyun iki yüz, üç yüz, dört yüz getirir oldu mu? İnek sütünden takviye yapıyoruz, onlara bakıyoruz.
Evet Paşa abi şimdi
Geçen sene bir koyunun beş tane kuzu getirdi.
bugün maşallah maşallah
Evet, beş tane getirdi. Hem de ilk doğumunda sakızdı.
maşallah abi
Manisa'ya gitti. Manisa'ya sattım.
onlar da bazen abartıyor ya.
Beş tane kuzu. İlk önce bir geldi. Ya dedim belki bu ilk doğumdur bir tane. Baktım iki geldi. Baktım üç geldi. Beşe kadar getirdi maşallah.
Ya geçen sene benim de başıma geldi. Ya şöyle bir dama bir girdim. Böyle zincirleme bir, iki, üç, dört ufak ufak dizmiş.
<laughs> Küçük küçük.
Ya mübarek nereden çıkarttın bunları? Ama abi bereket işte.
Sakız öyle. Sakız çok getirir ama gelişim yok.
Bakacağım. Şimdi Paşa abi bugün geldik, yerini gördük, teşekkür ettik.
Evet. Rica ederim.
Yalnız Doğumlarda, doğumlar olduğu zaman geleceğim.
Sen işte yine çağırdın.
Murat kardeşimizle şöyle güzel bir röportaj yapacağız.
Aynen.
Fırat kardeşimizle bilgi almış olacağız. Tamam kardeşim.
Sıfır bir.
Anlaştık mı? Tamam, o zamana kadar daha yüksek sesle konuşacaksın.
Evet. İlk röportajı, ilk röportaj olduğu için utanıyor Fırat.
Utanmayacaksın. Aynen. Dur, sakin ol ya.
Rahat olacaksın.
Nefes nefes al.
Rahat.
Eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Teşekkür ederim. Hani bu küçük başı yapmak isteyenler eee, güzel iş. Seni yarı yolda bırakmaz. Bereketli bir iş. İmkanı olan herkese tavsiye ederim. Hani ben beğeniyorum, severek yapıyorum.
Abi şimdi hayvancılık yapmak isteyen herkese tavsiye ederiz.
Evet.
Çünkü büyükbaş yapmak isteyen arkadaşın imkanı olmayabilir.
Evet.
Ama koyunculuk yapmak isteyen arkadaş bir kuzuyla başlayabilir.
İki, iki, bir kuzuyla iki kuzuyla sürüyü çoğaltabilirsin. Çok bereketli bir hayvan.
Aynen. Çok bereketli bir hayvan.
Ha, doğumu beş ay sürüyor. Bir kuzu güzel bakımlı oldun, bir kuzu bir senede hemen koça geliyor zaten.
Kesinlikle abi. Evet değerli dostlar, teşekkür ettik. Kusura bakmayın. E, belki sizlerin istediği gibi bir video olmamış oldu ama bugün ayaküstü bir uğrayalım dedik. Hayvanları gördüm. Ben e, daha önce de konuştum abimden. Bilgileri aldık abimizde. O bilgileri sizlere aktarmak için videoyu çektik. Mikrofon da arkadaşlar bilerek kullanmadık. Şöyle bir doğal ortamın sesini duyun diye. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Yeğen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun amca buralarda?
Sen ne?